Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Roblox YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün depo savaşlarındayız. Çok güzel bir oyun, ismini ben koydum kafadan. Ama böyle e, o şeylerde görürsünüz, belgesellerde. Depo satın alırlar, içindeki eşyaları satarlar falan filan böyle. Depo satın alacağız. Oradan da içinden çıkan eşyalara değer biçip onlara açık arttırmada fiyat verip onları dükkanımıza getirip satacağız. Burası benim küçük fakirhanem. Geliştireceğiz tabii, ilerledikçe geliştireceğiz. Ama şu anlık böyle fakirhane bir yer. Çok kötü, küçük bir yer. Yanında da böyle komşularımız var. Oo, şurada kaliteli bir dükkan var. Allah bilir içinde neler satıyor arkadaşlar. Şimdi hemen müzayedeye gidelim. Nasıl gideceğiz? Nasıl gideceğiz? Şuraya tıklayacağız. Şu an çok fazla paramız olmadığı için Dahut'takine ücretsiz müzayedeye katılacağız tabii ki. Evet, içinde bu ürünler var. Abi kutuların içinde güzel şeyler olabilir. Orada oyuncaklar gördüm. yirmi otuz dolardan satılır ya. Teklif verelim. Arkadaşlar biz de verelim. yüz dolar, yüz yirmi beş dolar. Hadi ver abi. yüz elli dolar verdim. Ee, yüz yetmiş beş dolar eder mi? Eder mi? Eder mi? yüz elli dolar en, en yüksek ben verdim. E, aldık arkadaşlar. Bu depo bizde. Bu depo bizde, vermem, bırakmam. Bu depoda ne var? Bu depoda da güzel şeyler olabilir arkadaşlar. Orada çekiç mekiç gördüm. Güzel şeyler var. Bunlar para eder ya. Buna da ver, buna da ver. yüz dolar verdim. yüz yirmi beş dolar. Veren var mı? Veren var mı? Satılıyor. Bana geliyor, bana geliyor. Hadi bakayım. Vermeyin abi teklif. Vermeyin. Bende. Burası bende. Hadi evinize arkadaşlar. Evinize. Evet. Arkadaşlar buna ne varsa basalım ya. Gerçekten biraz çer çöp duruyor ama. Ulan versek mi lan? Ver lan. Aa, kalmadı. Paramız kalmadı. Şu an harcayamıyoruz. Keşke abi düzgün harcasaydım paramı ya. Müzayedeye katılamıyoruz. Gerçekten kötü oldu bak bu. Her müzayede iki yüz elli dolar. Evet, benim eşyalar mı satılıyor? Bunların eşyalar mı? Alex'in garajı satılıyor. Alex'in garajından yaklaşık yüz elli üç dolarlık eşya çıktı. Benim garajım arkadaşlar. Hadi yüz doları geçsin, kârdayız. Çok güzel. Çok güzel. Temiz. Temiz abi, iki katına. Bir de iki kar yaptık. Çok güzel kar oranı. Lütfen güzel olsun. yüz elli doları geçsin burası. Arkadaşlar dediğim gibi yüz elli doları geçti. Tertemiz. Tertemiz fiyat. Şimdi en pahalılarını seçip dükkanımda satacağım ben bunların. İki tane ürün seçebiliyormuşum en pahalı. Şu iki tane tavşanı alalım. Ee, dükkanımızda satarız arkadaşlar. Diğerlerinin hepsini üç yüz yetmiş dokuz dolara sattık. Şimdi dükkanımıza giriyoruz. O seçtiğimiz iki ürünü dükkanımızda pazarlayabiliyoruz. Hadi şu raflara koyalım bakalım. En azından şurada satarız. yirmi altı dolarlık ürün. Belki güzel bir fiyata gider. Evet, müşteri bekleyelim. Gelsinler bakalım. İnventörümde neler var? Hiçbir şey yok. Evet. İviç, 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 iviç. Haydi, haydi. Birileri gelsin. Birileri gelsin. Niye kimse gelmiyor? Evet arkadaşlar, tekrar katılıyoruz müzayedeye. Arkadaşlar burada mouse falan görüyorum. Hani yüz dolardan alabilirsek alırım. Onun dışında çok yüksek bir para vermem. yetmiş beş dolar verdi. Biri yüz dolar verdi. yüz yirmi beş dolar verelim mi? Değer mi? Değmez mi? Bence değmez arkadaşlar. Bir mouse var. En fazla otuz dolar falan eder ya o. Bence otuz dolar eder. Çok fazla etmez. O yüzden ikinci depoda neler var? İkinci depoda vantilatör falan var. Aslında güzel para edebilir bunlar ya.
Buna vereceğim abi. Buna ben vereceğim. yüz dolar vereceğim. yüz dolar vereceğim. Hiç sıkıntı değil. Buna yüz dolar vereceğiz. Çünkü kutu var. Büyük bir kutu var. İçinden güzel bir şey çıkabilir. Çıkarsa eğer paramızın üstüne para katarız. Yani iki yüz dolara çıkarabilsek. Oo, bu tamamen kapalı kutu ya. İçinde ne oldu hiç belli değil. Bir şansımız deneyip yüz elli dolara kadar çıkabiliriz. yüz elli dolar bandına kadar çıkabilirim. Verdim abi teklif. yüz dolar. yüz yirmi beş dolar kimse vermezse yüz dolardan şu yeri alacağım. Kimse vermesin yüz. Hadi abi. Evet, bu da bana geldi. İkinci kasam. Üçüncü yere gideceğiz. Satılmaya başlandı arkadaşlar. Hadi yüz doları çok rahat geçecek gibi duruyor. İnşallah biraz yüksek bir şey çıkar. Evet, yüz doksan altı dolar gene kar yaptık. İki katı kar yaptık. Evet, diğer depom da satılıyor. yüz doları geçtik mi? Geçtik. Vantilatör iyi paraya gidecek gibime geliyor. yirmi dolara gitti dediğim gibi. Gene iyi. Gene iyi. Kötü değil kar. Bu adam yüz dolar verdi. Bakalım kaç, ne kadarlık kar yaptı. iki yüz doları geçer ya bu. Geçti. iki yüz doları geçer dedim abi, geçti. Şimdi buradan iki tane eşya alabilirim. Şu ikisini alalım. yirmi beş dolar. Bunları ben dükkanımda satacağım çünkü. Diğerlerinin hepsini üç yüz dolara satalım. Dükkanımıza girelim arkadaşlar. Dükkanımızda o eşyalarımızı koyalım. Alıcı çıkmış. Evet. yirmi altı dolardı bunlar. yirmi dokuz dolar veriyor. Biri de otuz dokuz dolar veriyor. otuz dokuz doları da satalım. Hadi bunu da satalım. Ayağınız alışsın. Şimdilik ayağınız alışsın. Çocuk bir de küçük. Ay yavrum benim. Ay sana bedava bile verirdim ben. Azıcık parası var garibimiz zaten. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Küçük çocukları sevindireceksiniz arkadaşlar. Evet. Depoya katılıyoruz. Bir büyük depoya geçiyoruz. sekiz yüz dolarımız var. sekiz yüz dolarımızda bir üst versiyon depoya geçiyoruz. İnşallah. Abi mikrodalga falan var. İnşallah çok yüksek fiyat çekmezler. Çekmezlerse eğer buradaki her şeyi alırız. yüz yetmiş beş dolar, iki yüz dolar. Abi ne yapıyorsunuz? Abi üç yüz dolar eder mi? Verdim lan. üç yüz dolar verdim. Abi yanlış mı yaptık acaba? üç yüz dolar biraz fazla olmuş olabilir arkadaşlar. Evet, üç yüz dolar biraz fazla olmuş olabilir. Ben biraz gaza geldim ya. Harbiden gaza geldim. Bak bu daha güzel bir kutu. Bak bunun içinde daha güzel şeyler var. Gerçekten bilmiyorum. Buna da girebilirim. Hadi üç yüz dolar vereyim buna da. üç yüz elli dolar verdim. Lütfen kimse vermesin de alayım arkadaşlar şunu ya. Vermeyin abi bir şey. Daha başka bir şeye giremeyeceğiz arkadaşlar. iki yüz dolarım kaldı son. Paramız yetmez yani. Yok abi buna girmem zaten. İçinde ne olduğu hiç belli değil. Ellerinde patlayacak bu. Ben size söyleyeyim, gerçekten ellerinde patlayacak. Hayır hayır hayır. iki yüz elli dolar. üç yüz dolar vermem ben bu buraya. Zaten param yok. iki yüz elli dolara satılıyor diyor. Satılıyor diyor ve satıldı. iki yüz elli dolara arkadaşımız aldı. Sıkıntı değil. Evet, şimdi satılmaya başlandı. iki yüz elli dolara aldı. Bakalım para kazanabilecek mi? Çok az bir kar yaptı ya. Oo, güzel lan. Gene üç yüz doksan dolar. Hadi hadi. üç yüz elli dolar verdik buraya arkadaşlar. Buradan en aşağı dört yüz dolarla çıkmamız lazım. En aşağı. Çok güzel. beş yüz beş dolar, iki yüz dolar kârdayız. Buradan güzel bir şey çıkacağını ümit ediyorum. Şurada bak kutular var. Kapalı kutular. elli dolarda Viking şeyi sat-, sattık. Şapkası sattık. Çok güzel. Evet, elli dolarlıkları alacağım. Çünkü bunları benim dükkanımda satabilirim. Dükkanımda satabilirim. Diğerlerini yedi yüz seksen dolara sattık arkadaşlar.
Dükkanımıza girelim o zaman. Müzayededen çıkarttığımız eşyaları otuz dolara istiyorsun. Bu kaç para? Hmm, ne demiş? yüzde yüz yirmi dört kar edeceğiz. Al bakayım abi, ayağın alışsın senin. yüzde sekiz. Ya kardeşim Allah için git ya. Allah için git ya. yüzde sekiz ne demek ya? O hiç olmadı, vermeseydim. Bedava şeyseydik. Balığı da şuraya koyalım bari güzel gözüksün. Balık. Evet, bir müzayedeye daha girebiliriz. bin dolarımız var. bin sekiz yüz dolarlık müzayedeye girmeye ne dersiniz? Ama bin Aa, bin sekiz yüz dolarım olmadığı için giremiyorum. Burada mesela zümrütle girebildiğimiz yerler var. Zümrütümüz yok. Onun dışında burada farklı şeyler var. Neyse. Ah, yanlışa katıldık. Bir alt düzeye katıldık. Neyse arkadaşlar, buradan hemen ayrılırız. Bir üst düzeye geçeriz. Çünkü buralarda işimiz bitti artık. Buralar bize para kazandırmıyor yani. Ayrıl ayrıl ayrıl. Hemen şuradakine katılalım. Bir üst düzey depoya katılalım. İnşallah güzel bir depo gelecek bize. Abi bunu almam gerekiyor. Bunu almam şart. Az parça ürün var ama güzel ürün var. Ver abi, teklif ver. üç yüz verdim. üç yüz elli vermesin kimse de alayım gideyim arkadaşlar bunu. üç yüz elli vermesin kimse. Hadi bakayım. Hadi bakayım. O mikrodalga elli dolar ediyor galiba. O civarda ediyordu. Şu zaten şekerlikler elli dolar ediyor. elli, yüz, yüz elli bir. Ya buranın burası çok dengesiz ya. Şu arkadaki şeylerin fiyatlarını bilmiyorum mesela. üç yüz elli dolar verilir mi arkadaşlar sizce buna? Hadi buna da verelim. Bunu da alalım. Hani zarar edeceğimizi sanmıyorum ama ufak bir kar ederiz en azından. Dep- yani depo bırakmayalım abi. Depoların hepsini alalım. Evet, bu depo da bizde. Son üç yüz altmış dolarım kaldı. Buraya en fazla iki yüz dolar veririm arkadaşlar. Burası en fazla iki yüz dolarlık çünkü çok basit eşyalar var. O kutunun içinde güzel bir şey varsa vardır. Onun dışında yoksa yoktur. iki yüz elli, iki yüz elli dolara kadar çıktılar. iki yüz elli dolar hayır. iki yüz dolara arkadaş alacak. Keşke iki yüz dolar bandına çıktığında ben verseydim ya fiyatı. Neyse, satılıyor şimdi, görürüz. iki yüz dolar edecek mi buradaki ürünler? Kaykay çıktı kırk yedi dolar. Gene iki kat kar etti arkadaş ya. Ama ben arkadaşlar buradan güzel bir kar edeceğimi düşünüyorum. Mikrodalga gördüğünüz gibi kırk beş dolar. Bakın beş yüz dolar, iki yüz dolar karımız var. Çok temiz, çok temiz. üç yüz dolar aldığımızdan ne çıkacak? Burası çok kar bıraktı galiba, bıraktı. <laughs> Evet, çok güzel bir kar bıraktı orası da. Şimdi iki tane eşya ayıralım kendimize. Kaykayla o şeker tezgahını bırakalım. Diğer eşyaların hepsini satın abi. Şimdi dükkanımıza girelim bakalım diğer mallara alıcı çıktı mı? Alıcı çıktıysa satarız. yüzde on altı karla al, al kardeşim ya, al senin olsun. Ee, yüzde yirmi dört ile al hadi sana da e, cebine bereket, kesene bereket. Hadi kuzum. Hadi sen de al be. Ne yapayım? Elimizde kalmasın arkadaşlar. Şimdi şunu koyalım. Kaykayımızı da koyalım. Bu rafa sığmazmış. Şuraya koyalım abi kaykayı. Şuraya koyabiliyor muyuz? Buraya da koyamıyoruz. Büyük bir podyum ekle diyor. Büyük bir podyuma mı koyacağım kaykayı? Ya kaykay abi bu alt tarafı. Büyük podyuma ne gerek var? Kafayı yemiş bunlar ya. Neyse, elimizde kaldı. Şimdi e, büyük podyum yapmamız için ne kadar lazım bize? dört zümrüdüm var. Aslında şuradan arkadaşlar shop mu? Pardon, burası değil, burası değil. Dükkanı düzenle diyelim. Büyük podyum. Zemin podyum, büyük zemin podyum. Büyük zemin podyumdan almamız gerekiyor. Fakat Şöyle bir şey var. Arkadaşlar biraz büyük ya bu. Bu hiçbir yere sığmaz. Şöyle yapacağız. Ee, şunu kaldıracağız. Bunu kaldıracağız. Şunu kaldıracağız. Bunu kaldıracağız. Çok gereksiz e, podyumlar koymuşuz biz. Zaten o kadar podyuma ihtiyacımız olmuyor. Şuraya bir tane büyük podyum koyarız. En azından kaykayı orada pazarlarız. Niye koyamıyorum ya? Hi, koyduk. Tamam, büyük podyum buraya koyduk. Şuraya şunu koyalım. Buraya da kaykayımızı koyalım. Güzel bir kaykayımız var. Artık bunu da burada satabiliriz. Evet, tekrar müzayedeye katılalım. Şuraya girmek istiyorum ama bin sekiz yüz dolar lazım en aşağı girmek için. Neyse, depodan devam edelim arkadaşlar şimdilik. Güzel bir ürün çıkarana kadar. Kaykay var kırk yedi dolar. Matkaplar bir otuz dolar falan ederi var. otuz, altmış, yüz yetmiş. Hadi ver, iki yüz elli ver. Üstüme kimse çıkmasın. Allah belanızı vermesin ya. üç yüz elli verdim arkadaşlar. üç yüz elli biraz gaza mı geldik acaba? Şu kutuların içinden güzel bir şey çıkarsa güzel olur. Ama şurada fiyatını bilmediğim şeyler de var. Onlara bakalım, en azından belki güzel bir şeyler vardır. Burada ne var? Kaykay var, telsiz var. Telsiz yirmi dolar mı? yirmi yedi dolar mı? Ne ediyordu galiba? Lambalar var, ev eşyaları var arkadaşlar. Bunlar biraz eder. üç yüz dedik, üç yüz elli dedik, dört yüz dedik. Daha fazla çıkmayın abi. dört yüz ne? dört yüz ne? Yuh, dört yüz ne ya? Adamlar verdikçe veriyor, verdikçe veriyor ya. Piyasayı yükselttiler. Abi buraya girmem lazım. Buraya girmem lazım arkadaşlar. Gerçekten bütün paramızı başka yerlerde harcadık ama Allah'ım ya Rabbim, çok ucuza gidecek bu. Çok güzel içinde eşyalar var. üç yüz dolara gidiyor bir de. Ya yandaki yere dört yüz dolar verdim. Şuraya baksanıza. iki yüz elli dolara adam nasıl bir kasa aldı arkadaşlar. beş yüz dolar getirisi var söyleyeyim. Ne dedim abi? dört yüz altmış yedi dolar adam para çıkarttı. Neyse, bizim kasamızdan ne çıkacak bakalım. dört yüz doları geçmeyecek abi. Çok az geçecek. Düşük bir kar oranıyla kapattık. yüz dolar cebe attık, atamadık yani. Öyle değil. Çok bir şey koyamadık. üç yüz elli dolar, dört yüz. İyi, buradan buradan güzel para çıkarttık aslında. Gene güzel. Şu matkaplar elli dolar ediyor. Bir fiyatlara bakalım. Aklımızda bulunsun. Bakalım. elli dolar aşağısı diğer ürünler. Aynen, elli dolar aşağısı. Şu matkaplar falan elli dolar. Mikrodalga kırk beş dolar. Tamam, bunlar aklınızda bulunsun. Çünkü diğer mü-, müzayedeye girdiğimizde en azından fiyatlarını biliriz. Fiyatlarını bildik mi daha iyi fiyatlara satabiliriz. Evet, yüzde sekiz sat abi. Hadi al sen de bunu da satayım. Sıkıntı değil. Matkapları koyalım. Tekrar bir müzayedeye girelim. Bu sefer, e, akıllandım. Hemen acele etmeyeceğiz arkadaşlar. Acele işe şeytan karışır. Bekleyeceğiz abi. İlkini satarız, ikincisini satarız, üçüncüsünü satarız. Yani alsınlar. Bakalım burada. Burada hiçbir şey yok. Buraya para bile vermeyin. Ben size söyleyeyim. Kitap var bir tek. Yani kaykay elli dolar. Bıçak var. Hadi kırk dolar olsun. Yani bilmiyorum da burada yok abi. iki yüz dolarlık, iki yüz dolarlık ürün bile yoktur belki ya. Ben almıyorum buna. Neyse, King Henry alsın. Dördüncü King Henry. Evet. Arkadaşlar buraya girsek mi? Şimdi kutuların içinden güzel şeyler çıkabilir. Ver teklif. iki yüz elli verdim. iki yüz elli verdim. üç yüze çıkmayın. üç yüze çıkmayın arkadaşlar. Bura bende. Ellemeyin. Tamam, iki yüz elliye bize patladı. Güzel bir kar yapacağız gibi düşünüyorum burada.
Abi buraya girmemiz lazım. Bıçak var, cüce var. Şu cüce ne kadar ediyor? Bir de ayakkabı var. Bakın kadın ayakkabıları pahalıdır. iki yüz elli, üç yüz, üç yüz elli, üç yüz elli verdim. dört yüz veren var mı? Yok. Çünkü üç yüz elli artık üç yüz ellinin üstüne çıkmaz abi buradaki adamlar. Çok zor yani. Hadi bakalım. Ayakkabı kırk dolar, kırk üç dolar. Abi tahmin ettiğim gibi bir şey çıkmadı buradan ya. Vallahi tahmin ettiğim gibi bir şey çıkmadı. Evet yirmi yedi, on dolar, on üç dolar, otuz. Üf, buradan da çok bir şey çıkmadı be. Yani kar ediyoruz da aman aman bir kar etmiyoruz. Kutulardan bari güzel bir şey çıksa. Bıçak yirmi dolarmış arkadaşlar bu arada. Aman aman bir fiyatı yok. Neyse şunları alalım. Dükkanda satarız. Diğerlerini de yedi yüz dolara satalım. Üçüncü seviye müzayedeye girmek istiyorum. Ondan sonra videoyu yavaştan sonlandıracağım. Evet ablacığım sen bunu mu istiyorsun? Bunu mu istiyorsun? Satarız, sıkıntı değil. Ah baktı gitti ya. Baktı gitti ya. Tekrar girelim abi, tekrar girelim. Tam kadına satacaktık, yetişemedik arkadaşlar. Evet al bakalım bunu. Sıkıntı değil. Aa hemen alıcı çıktı. yüzde elli. Sat. Oh dört tane de zümrüt aldık. Buna ne gerekiyormuş? Bu rafa sığmaz. Dükkana daha büyük bir podyum ekle. Dükkana daha büyük bir podyum ekleyelim. Büyük zemin podyum var abi. Ne yapabilirim yani? Onu mu ekleyeyim? Neyse şunu alalım. Bunu alalım. Şuraya koyalım çiti o zaman. Burada dursun. Yani nasıl büyük podyum ekle diyor anlamıyorum. Neyse üçüncü seviye dükkana girelim arkadaşlar. Buradaki müzayede çok <laughs> fena olacak gibi. Çünkü yüksek e, biraz zenginler katılacak buna. Hadi bakalım. Şimdi fiyatlarını bilmiyoruz buradakilerin. Yani en düşükten ben bir fiyat vereyim. İlk fiyatı veren ben olayım en azından. beş yüz elli. altı yüz dolar verdim. altı yüz elli geldi ya. Vermem abi. Televizyon falan var. Belki iki yüz üç yüz dolar eder de. Çok fazla eşya da yok. Az eşya var. Bunu boş verin. Diğerine bakalım. Buraya veririz bak. Buraya veririz. Saç maşası var. Reyon var. Bilmem ne var. Buraya üç yüz, üç yüz elli veririm. dört yüz, dört yüz elli veririm. Daha yükseğe çıkmayın. Daha yükseğe çıkmayın. İlk depomu alayım. Eli boş gitmeyelim evimize. Dükkana eli boş gitmememiz lazım arkadaşlar. Kâr etmemiz lazım bir şeylerden. Neyse güzel. Diğeri çünkü altı yüz dolara kapattı. Bu dört yüz elli dolara kapattı. Oo, tarihi eserler var abi bunun içinde. Buna verilir ya. Verin abi buna. Ver ver. Ver. Bunda sınır yok. beş yüz elliden başladı. altı yüz. altı yüz elli var mı? Yok. altı yüzden çok güzel kapattık. Ben size söyleyeyim. İkinci teklifi verdik ve kapattık. Buradan çok güzel kar edeceğiz. Arkadaşlar buradan güzel bir kar edeceğiz. Evet. yüz kırk dolar. Oha. Çok güzel. Güzel güzel güzel. Hadi şurası biraz neşelendirsin beni ya. yüz yirmi dokuz dolar ediyor o ışıklı şey. yüz seksen dolarmış lan televizyon. Buraya da girilebilirdi, bir şey söyleyeyim mi? altı yüz elli dolardan girdi adam, bin dolarla çıktı. Neyse yüz kırk dolara şunları alalım. Oğlum ne kadar güzel şeyler var lan. Bunları dükkanda var ya satsak iyi para eder. Neyse girelim. Dükkana en azından koyalım. Belki alıcı çıkar. Daha sonra satarız. Evet arkadaşa satalım bunu. Sıkıntı değil. Daha büyük bir podyum ekle. Yeter, bıktım ya. Bıktım artık gerçekten. Daha büyük bir podyum. Daha büyük bir podyum. Raflar, dekor. Ablam.
Ablam zararıma mı satayım? Ya zararıma mı satayım istiyorsun? Hadi al tamam, zararıma satayım. En azından zümrüt geliyor. Şunu koyalım abi. Şöyle koyduk. Ya şu podyum beni deli ediyor biraz. Neyse shop'tan, pardon shop'tan upgrades'ten satış alanı, inventory'yi büyütebiliyoruz. Yer taşı yeri çekebiliyoruz. Inventory'yi boş ver. Ee, satış alanını büyütebiliriz. on zümrüde büyütelim. Büyütelim abi şöyle. En azından daha büyük bir podyumumuz olsun. Büyük podyumlardan almamız gerekiyor. Hemen büyük podyum, büyük zemin podyum alalım şuraya. Ya bu biraz gıcık edici bir şey. Bu kadar büyük podyum çok gereksiz yani. Buraya hadi bu şeyi de koyalım. Ya en azından para eder. Öyle diyeyim yani. Güzel para eder. Büyük büyük podyum boş ver. Bunu boş ver. <clears throat> Bunlara acaba ne koyuluyor? Bak şunlar da var. Buraya koyabileceğimiz bir şey yok mesela. Kalsın bu burada. Kabine. Mesela bunu da koyalım şuraya. Belki eşyaları deneriz buraya koymayı. Arkadaşlar bir tane daha müzayedeye girelim mi ya? Gaza geldim gerçekten. Gaza geldim. Bir tane daha müzayedeye gireceğim. Oradan da bakalım bir şey çıkarabilirsek çıkarız. Çıkaramazsak yapacak bir şey yok. Hadi abi girelim o zaman müzayedeye. Buradan ne çıkarırsak kârdır. Ne çıkarırsak artık. Hemen girelim. Bitirelim. Evet, halı var. Türk halısı. Kaykay maykay var. Kaykay diyorum. Sörf tahtası. Ya burası dört yüzden yükseğe gitmez abi bu ya. dört yüzden yükseğe gitmez abi. dört yüz verdik fiyat. İyi verdik. <clears throat> Tamam, dört yüze aldık. Kalan bin dört yüz dolarımız kaldı, unutmayın. bin dört yüz dolar. Oo, orada bir süpürge var lan. Oğlum bu para eder lan. Ben buraya da gireceğim. Varım yoğumu buraya da vereceğim. Ver teklifi dört yüz. Üstüne çıkmayın. Üstüne çıkmayın. Çok güzel. Kimse üstüne çıkmıyor. dört yüz dört bin dolarım kaldı arkadaşlar. Bu kasayı da aldım. bin dolarım kaldı. bin dolara kadar çıkabiliriz bu kasada. Burayı da alabiliriz. Bir söyleme, ben burayı da alacağım. Komple alalım burayı da bitirelim. Alalım bitirelim abi. bin dolara kadar yolu var. Ver teklifi yedi yüz dolar, yedi yüz elli, sekiz yüz dolar, sekiz yüz elli, dokuz yüz dolar. Çıldırmış bunlar. Çıldırmış bunlar. Kafayı yemişler. Verme artık dokuz yüz dolar. Verme dokuz yüz elli dolar. Bende. Bütün paramızı harcadık. Varımızı yoğumuzu harcadık. <laughs> İnşallah para edecek bir şey çıkar. Yoksa elimizde kalacak. bin yüz. Abi hiçbir şey kazanamadık buradan ya. Çok gereksiz yükselt. Abi buradan da hiçbir şey kazanamadık neredeyse. Vallahi para etmiyor lan. yüz altmış altı dolar kaykay, yüz elli dokuz snowboard. Hiçbir şey kazanamadık öyle diyeyim yani. Çok çok ölü yani. <laughs> Ölü. Öyle bir şey. Neyse şuraya en azından eşyalarımızı koyalım. Sat abi. Sana da satayım. Hadi arkadaşlar alın onları. Sıkıntı değil. Snowboard'u koyalım. Şunu koyamıyoruz çünkü daha büyük bir podyum istiyor. Onu da buraya koyalım. Arkadaşlar videoyu da burada bitireyim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bu müzayede oyununu oynamak istiyorsanız yorumlar kısmına ben linkini bırakacağım. Oradan girip oynayabilirsiniz. Diğer YouTube videolarında görüşmek üzere. Bu seriye de devam etmemi istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.